Dünyanın en uzun bisiklet yolu. Nerede? Hatay Arsuz Samandağ arası arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz alan yaklaşık birkaç kilometre ileriden başlıyor. Orada çekim yapamadık çünkü askerler izin vermiyor. Jandarmanın bir orada karakolu var. Doğal olarak güvenlik sebebiyle çekim yapılması izin verilmiyor. Ama biraz ileriden başladık. Çevreyi size göstereceğim. Yani bisiklet yolunun güzelliği nedir diye sorarsanız arkadaşlar, ne esprisi var derseniz, muhteşem bir doğada yapılacak bir bisiklet yürüyüşü. Bakın arka taraflar alabildiğince yüksek dağlar ve çamlık alanlar. Yine hemen bakın bulutların oralar yine aynı şekilde. Ve buradan bisikletinize biniyorsunuz. Arsuz Kale diyoruz biz oraya. O mevkiden başlıyorsunuz. Köy ya da işte mahalle. Ve şu masmavi denizin böyle o hafif dalga sesleri arasında bu yolda bisikletle gidiyorsunuz. Bence sadece bu bile yeterli, yeter de artar da. Şimdi ilerleyen vakitlerde, ilerleyen kilometrelerde çok orijinal görseller de olacak. Yani onlar da göreceksiniz. Sakin sakin bir gününüzü geçirebileceğiniz muhteşem bir yoldan bahsediyoruz. Trafik çok sakin, çok fazla kullanılan bir yol değil burası. Çevre yolu. Arsuz'dan çıktığınız zaman Samandağ'ına kadar geçen bir süreç. Harika bir yer. Şöyle denizi de görüyorsunuz. Biraz yakınlaştıracağım size. Evet. Zaten yaklaşık 10-15 metre mesafe sonra deniz başlıyor. Alabildiğince uçsuz bucaksız plajlar, biraz bakımsız ama insan faktörü olmadığı için bence gayet güzel, temiz yerler buralar. Karşısı zaten hemen bu denizin bittiği yer. Şu an gözükmüyor burası ama neresi arkadaşlar? Suriye. Evet.
Solunuz çam ormanları, sağınız deniz. Bu yolculuk insanın bütün stresini, gam, kasavet her şeyini alır. Yanınızda da iyi bir yol arkadaşınız varsa bu yolda mutlaka yürümelisiniz ya da bu yoldan mutlaka geçmelisiniz. Bu ülkede bence gidilmesi, görülmesi gereken, mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesidir diye iddia ediyorum. Denizi göreceksiniz. Deniz muhteşem bir masmavi bir deniz yine. Arada böyle araçlar çıkıyor karşımıza nadiren. Sakin bir yol. Yani sizi fazla rahatsız edecek bir etken de yok. Bir gidiş bir geliş şeklinde yollar. Tek şerit gidiş, tek şerit geliş ama trafik olmadığı için rahatça gidiş geliş yapabiliyorsunuz. Yolun en güzel özelliklerinden bir tanesi, şu an araç içi çekim yapıyoruz. Araçtan çekiyoruz görselleri. Yol boyunca çok orijinal coğrafi şekillerle karşılaşıyorsunuz. Şu an mesela işte dağ, hemen dağın bitiminde yol ve yolun hemen aşağısında şöyle göreceksiniz deniz. Aracımızı oldukça yavaş kullanıyoruz çünkü bu güzelliklerin hiçbirini de kaçırmak istemiyoruz. Arkamızdan bir araç daha geliyor. O da aynı şekilde. Kimsenin acelesi yok çünkü bu yolda acele edilmez. Kaçırdığınız her görsele üzülürsünüz. Şimdi bakın denize iyice yaklaşıyoruz. Yani neredeyse bir 5-6 metre mesafe kalıyor denize aracımız. Bakın Yani bence bu videoyu izledikten sonra buraya mutlaka gelmek isteyen birçok kişi olacaktır. Ben bu güzergahı özellikle kullanıyorum. Bir işim yok, herhangi bir şeyim yok. Sadece buradan yürüyüş yaparak ya da işte araçla giderek çocuklarla beraber huzurlu bir, bakın yine aynı şekilde deniz kıyısında şöyle güzel bir görsel, dik yamaçlı bir dağlar, biraz da böyle korkutucu görüntüler de var aslında. Bisiklet yolumuz hala devam ediyor. Evet. Hemen denizle sürekli göz teması halindesiniz. Yani gözünüzü kapatsanız dahi denizi ya da göz, yani nasıl anlatayım, o biraz saçma bir tabir olacak belki ama denizi görmemeniz mümkün değil. Yola baktığınız zaman sadece yola bakın, zaten denizle beraberinde gözünüzün önünde olacak. O kadar denizin içerisinde bir yolculuk yapıyorsunuz.